Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz setten sonraki hayranlarıyla muhteşem fotolar paylaştı. Arkadaşlar, ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.